Merhabalar. Ee, bir önceki videomda söylemiştim. Bir dahaki videomda Gervinho Peres üzerine anlatacağımı, Trabzonspor'un yeni transferleri üzerine. Aslında bir Trabzonspor hani genel değerlendirmesi yapmıştım. Orada, orada biraz yani değinmiştim ama burada daha çok detaylı değineceğim. Bugün yine bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi final maçı var. Ee, ona da bugün hani videolarımda yer ayıracağım. Bundan sonraki günlerde artık daha çok Euro iki bin yirmi, Türkiye milli takımı üzerine yoğunlaşmaya çalışacağım ama oyuncu üzerinde baz, yani oyuncu bazlı tek tek. Ama bütün hani takımları değerlendirmeye çalışacağım gruplarda. Düşüncelerimi, fikirlerimi anlatmaya çalışacağım. Maç maç hani o maç üzerinde analizlerini yapmaya çalışacağım. Bundan sonra genellikle hani transfer konuları olursa transfer gündemine hani böyle şu transfer olacak, bu transfer olacaktan daha çok konuşulan üzerinden, oyuncular üzerinden takıma nasıl bir yarar olur, yarar olur mu olmaz mı? Ben daha çok bu kanalda onları değerlendirmeye çalışacağım. Ee, Trabzon'un yeni transferleri şimdi nasıl katkı sağlayabilir? Aslında bu iki oyuncu e, biraz e, eski hallerinde gayet Gervinho olsun, Peres iyi oyuncular. Ama şu an nasıl gelecekleri önemli. Bir de e, bu iki oyuncu da mesela şöyle daha çok şunlara bakmak gerekiyordu. Şöyle şunu değiştireyim. Şu üç oyuncu önemli. Hücumu şekillendiren. Bir de bunlara bazen burada işte Bakasetas oluyor. Bazen hiç kimse olmuyor. Bazen iki tane sekiz numara. Bazen bir tane dokuz buçuk ya da işte artık on numara kalmadı diyoruz ya. Bazen sekiz işte dokuz buçuk olduğunda dört kişi çok bağlı oluyor demiştim. Gervinho'nun aslında biraz oyun planı da bu önemli. Ama şimdi bu oyuncu sadece bu tarafla değil, bu tarafla da çok ilintili. Yani şu üç oyuncuyla da çok ilintili oluyor. Yani bu oyuncunun görevi de çok önemli. Mesela atıyorum Beşiktaş Abdullah Avcı zamanında Caner'i şurada oynatıyordu genellikle. Bunun sebebi ne? Çünkü City daha çok Guardiola bunu çok yapıyordu. Guardiola diyor ki benim Almanya'da Bayern Münih başındayken çektiğim yani en büyük sıkıntılarından biri kontrataklara çözüm bulamamak diyor. Kontrataklara çözüm bulamadığım için diyor bu oyuncuyu beki orta sahaya o hani orta saha oyunda katkı yaparak diyor herhangi bir top yani burada kısa alanda pas yaparak daha pasın başarılı olabilme ihtimalini arttırmaya çalıştım ve kaybettiğim toplarda da mesela atıyorum şurada şuraya pas atarken kaybettiğimde diyor e, bu oyuncu hani iki oyuncu birbirine yakın olduğu için bir anda hemen müdahale edebildi diyor. Ve e, daha çok mesela atıyorum şu bek şuraya çıktığında burada artık pozisyon alma ihtimali biraz zorlaşıyor ya, buraya gelip geri pozisyon alma ihtimali. Bu yüzden diyor ki ben buradaki oyuncumu buraya getirdim. Bu oyuncumu buraya çıkardım diyor. Bu sefer sebebi ne? Artık bak bekin şu, şuradan şuraya kullanışını orta sahayla destekledi burayı. Orta saha ya da Mazella denen hani bu bu tarafları koşu yapan oyuncu da biraz da kanadı buraya çekti. Böyle kullandı bu tarafı. Bu oyuncu da buraya çekti. Niye? Çünkü defansif oyun yüksek ya. Bunun defansif hani beklediği oyuncu savunma oyuncusu olduğu için savunma oyunu daha yüksek. E, pozisyon alma e, kabiliyeti daha yüksek olduğu için orta saha oyuncularına göre. Hani burada mesela Bu oyuncunun şuraya direkt pozisyon alması daha basit ama bak kısa mesafe koşuyor. Ama diyor ki ben buradan koşturursam uzun mesafe olduğu için sıkıntı yaşayabilir. Bazı maçlarda bunları denedi aslında. O yüzden e, biraz galiba Abdullah Avcı ondan esinlenerek Caner Erkin'i burada oynatmaya çalışıyordu. Ama bir fark vardı Beşiktaş'ta. Caner Erkin burada oynayabilecek top kabiliyeti yüksek bir oyuncu değil. Yani burada öyle bir bek oynatacaksın ki Kimmich mesela bu tarafta oynarken burada oynuyordu. Niye? Top tekniği yüksek. İşte ala, e, Philipp Lahm öyle top tekniği yüksek oyuncu. Şu an Cancelo bazen öyle oynuyor. Top tekniği yüksek oyuncu. Zinchenko öyle oynuyor. Top tekniği yüksek oyuncu. Yani buraya koyduğun oyuncu bekten buraya dahil ettiğin oyuncunun top tekniği yüksek olması lazım ki burada top kaybetmemesi lazım. Caner'de bu uymuyordu ama Peres'de bu uyabilir. Bak Galatasaray Mourinho şey Mariano'yla da böyle yapmıştı. Daha çok burada kullanıyordu ama top tekniği yüksek, oyuna çok katkısı vardı. Eğer Peres'den sen buraya geç derse, yani sen bu orta saha oyununu e, fazlalaştır derse bu sefer Gervinho'nun ileri çıkışlarında burayı tamam şurayı ya da Gervinho buraya gittiğinde bak hep futbol diyorum ya, boş alanları oynama, yani ne kadar çok boş alan oynarsan o kadar çok başarılı olabilirsin bu oyunda. Bunu, bu oyuncunun da buraya doğru sürekli şu boşluklara gitmesi lazım. Ha, bunu yapabilecek oyuncu var mı Trabzon'da? Galiba burada oynarsa Abdülkadir yapabilir. Atıyorum mesela Abdülkadir burada oynayabilir ama Gervinho'nun bu önde oynama sayesinde burada sürekli savunma arkasına koşu yapacağı için buradaki oyuncular mesela buraya çıktığında bu stoper bununla geleceği için ya da bek buraya eğer gelirse Abdülkadir buralarda o kadar çok tehlikeli olmayabilir ama bak buralarda artık e, topla vuruşunda tehlikeli olan bir oyuncu olabilir. Ama buradaki oyuncunun rolü önemli ve Peres'i nasıl kullanacağı önemli. Ha Peres'e şöyle derse sen buraya çık, tamam mı? Sen bu çizgiyi kullan. Orta sahaya katkı yapma. Sen bu çizgiyi kullan. E, Gervinho'yu da derse sen ama ikisi yani Gervinho'yu eğer burada oynatırsa artık böyle bir Türk yani dünyada böyle bir oyun kalmadı. İki tane kanadı kullanan oyuncu, iki tane çizgi kullanan oyuncu kalmadı. Biri çizgi kullanıyorsa biri içeri kullanıyor. Artık kanat forvetlerine bakın. Hep içeri kullanan oyuncular. Niye? Bekler zaten şöyle açılıyor. Sen içeriye git diyor. Yani şöyle diyor ki sen diyor içeriye git. Şuraya doğru git. Sana diyor ki sen de şuraya doğru git. Beklere diyor ki siz de şuralara çıkın. Yani hem bak oyunu genişletiyor. Oyunu genişletmesinin sebebi ne? Şu bek şuraya gideceğine buna markaja gelmek zorunda. Bak artık şu ikisinin arasındaki mesafe artıyor. Anladın mı? Ya da bu bek buraya bile gitse şu kanat oyuncusu diyelim. Bir tane de şurada kanat oyuncusu var. Bu buraya gelecek. Bu sefer ne? İleri gitme, kontratak bulma şansı azalıyor. Eğer böyle gelirse yine alan daraltıyor. Tamam bek belki buraya çıkmıyor olabilir ama bu sefer geri gitme şansı azalıyor. Yani bu oyuncunun şurada bulunmasıyla burada bulunması arasında fark var topu kazandıklarında. Bir de bunlara dikkat edilmesi gerekiyor şu üç oyuncuda. Buradaki oyuncunun seçimi çok önemli ve Peres'i nasıl kullanacağı önemli. Gervinho'nu nasıl kullanacağı da önemli. Ama şimdi bunları anlattık. Peki şu üç oyuncuyla nasıl ilintilebiliriz? Yani bu hadi şu üç şu dedim ya hani hem şu üç oyuncuyla şurayla Peres işte bir orta sahadaki oyuncu Gervinho sağ işte bundan. Bir de şuralarla alakalı olması lazım. Bu nasıl alakası olması lazım peki? Bunda şöyle.
Burada eğer Djaniny, burada da eğer Nwakaeme oynarsa, tamam mı? Şöyle bir sıkıntı var. Djaniny'nin savunma arkasına giden bir oyuncu, daha çok toplu oyuna katılabilen bir oyuncu değil. Yani top tekniği yüksek bir oyuncu olmadığı için, daha çok fiziğiyle oynadığı için arkaya giden bir oyuncu. E burada Ekuban ya da Nwakaeme oynadığında o da arkaya gidiyor. E Gervinho oynadığında o da topsuz gidiyor, toplu gidiyor. Bu oyuncular sürekli topla topsuz kat edebilen oyuncular. Peki bu sefer şöyle bir sıkıntı var. Bu adam buraya gittiğinde bu savunma çizgisi geriye gelmeyecek mi? Gelecek. E bu adamın zaten savunmanın arkasını kullanması gereken oyuncu bu da. Bu sefer ne oluyor? Üçü birbirine tezat oluyor bak. Üçü birbirine çakışıyor. Niye Nwakaeme'den bu kadar başarılı elde edemedi bu sezon? Neden Ekuban işte e, bu kadar değer kazanamadı daha önceki senelerine göre? Tam sakatlıklar falan olabilir de. Ama bunun sebebi bu. Demiştim ki bu üç tane oyuncunun farklı iş yapması lazım. Mesela Türkiye-Azerbaycan maçına bakın. Burada Halil, burada Cengiz, burada diğer Halil oynuyor. Niye? Halil çünkü toplu oyuna katılabildiği için. Bak Halil sürekli geldiğinde bunlar sürekli üstüne doğru çıkacak. Çıktığında ne oldu? Bak şöyle bir koridor açıldı. Gördünüz mü? Buraya artık Cengiz kullanabilir. Buradaki Halil kullanabilir. Halil Akpınar kullanabilir. Bu ihtimal vardı. Ama Djaniny'de bu ihtimal yok. Sen Djaniny'le oynarsan bu oyunu şöyle oynaman gerekiyor. Chelsea'nin oyunu gibi yapman lazım. Bu sefer diyeceksin ki topu ben rakibe vereyim. Üçlü oynayayım ya da böyle oynadığımda eğer böyle de oynayabilirsin. İlla üçlü stoper oynamana gerek yok. Bu arada üçlü stoper oynaman için illa üç tane stoperden oynamana gerek yok. Yani buradaki orta sahadaki mesela Berat oynayacaksa eğer burada Berat'ı da buraya üçlü dahil edebilirsin. Atıyorum işte Hamsik gelecek falan diyorlar mesela. Hamşik'i bunların önünde pozisyonlayabilirsin. Eğer rakip ataktayken falan böyle bir şey de yapabilirsin. Ya da sen ataktayken. Böyle de bir şey uygulanabilir ama şu anki konumuz o değil. O yüzden bu üçlü oyuncudan nasıl verimli olabilir? Bak Djaniny'nin attığı gol pozisyonları hatırlayın. Sürekli hep burada to- kaptığı toplarla gidip attığı goller ya da son arkasına gidip attığı goller. Nwakaeme de aynı. Bu taraftan girdiğinde yapabiliyor. Ve on dört hafta gol atamadı Nwakaeme. Tamam, Abdullah Avcı'nın sisteminde çok e, sistem tam bir sistem hocası. Çok iyi sistem, taktik çok iyi biliyor ama şöyle bir sıkıntı var. Bütün oyuncuların o taktiğe uyması lazım. Mesela diyelim şurada topu verdin. üç tane şu an şeyi anlatıyorum. Djaniny, işte Nwakaeme, Ekuban, Gervinho. Bunlar nasıl başarılı oluyor? Bunlar şöyle başarılı oluyor. Rakip oyunu kurarken, tamam mı? Rakip oyunu kurduğunda anlık şu orta sahadaki şuradaki baskıyla, şu üç oyuncunun baskısıyla topu kazandı, direkt savunma arkasına atarak üçü de savunma arkasına gidebiliyor bak. Gidebiliyor. Ama top sendeyken top sendeyken eğer rakip savunma önde kurmazsa böyle savunmayı, yani top burada diyelim Berat'ın ayağında ya da top işte Bakasetas'ın ayağında sallıyorum. Bu eğer üçlü savunma, buradaki savunma eğer önde kurmazsa savunmayı bu sefer arkaya gidemi yani arkaya gidemeyeceği için, çünkü arkada yer yok. Mesela buraya kurarlarsa, burada kurarlarsa savunmayı Her zaman bir örnek verdim. Dedim ki bak bu oyuncu ya rakip savunmayı genellikle belirleyen oyuncudur. Yani en uçtaki oyuncu genellikle rakip savunmayı belirler. Ama bazen kanat oyuncuları da rakip savunmanın hizasını belirleyebilir. Şimdi sen burada eğer Cornelius gibi, ben hep Cornelius Tras'ı, yani Gervinho ve Nwakaeme ve Ekuban'dan sonra Cornelius şart bu takıma diyordum. Onun sebebi şu. Cornelius çok skorer bir oyuncu olmayabilir. Bak City'nin oyununa bak. City artık skorer bir forvet oyuncusu kullanmıyor. Ama skor hep şu beşli arasında dağılıyor artık. Artık Kevin De Bruyne daha fazla gol atmaya başladı. İlkay Gündoğan hiç atmadığı kadar gol atıyor. Bunun sebebi bu artık oyun oldu. Bu oyuncuyu yani diyorlar ki artık şunu düşünüyorlar. Ben tek oyuncu üzerinde yıkmaktansa mesela Bafétimbi Gomis gibi diyelim, tamam mı? Bu Bafétimbi Gomis otuz beş gol atamasaydı mesela Galatasaray kaç gol attığını bilmiyorum da şu an sayı olarak. O kadar gol atamasaydı Galatasaray başarılı olamazdı mesela. Diyor ki ben bir tane oyuncu üzerine yüklemektense bu oyuncu sayesinde şu oyunculara yükleyeyim diyor. Yani şu oyuncuyu dışarıda bırakayım diyor. Geri kalan oyuncularla skor yüklüğünü kaz- çekeyim diyor. O yüzden buradaki oyuncular artık biraz evrimleşmeye başladı. Bunun sebebi de şu. Daha çok boş alan oluşturma. Yani kanat oyuncuların gol atmasının sebebi bu. Artık orta saha oyuncuların half space'i koşmasının Mazelle gibi kullanılmasının sebebi bu arka taraflara. Niye? Sebebi şu. Cornelius Canini hani diyorum ya gelemez. Yani mesela buradaki önemli olan şu, olay şu. Bu buraya çıktığında, bu topu aldığında burada topu kaybetmemesi gerekiyor. Diyelim atıyorum buradaki adam buraya baskı yaptı diyelim. Baskı yaptığında bak burası boşaldı. Burayı kullanabilirsin artık. Ve genellikle zaten savunma oyuncuları buradaki oyuncularla eşleştiği için en uçtaki oyuncuyla ikisi ya da biri genellikle çıkarlar zaten. Genellikle buraya doğru çıkarlar. Ha çıkmıyorlar mı? Çıkmazlarsa zaten bak bu sefer şöyle bir e, şey oluyor. Buraya gitti diyelim Cornelius. Bu abi sen burası kovalamazsan olacak. Senin anlattığın hepsi bitiyor. Bitmiyor işte. Bu sefer fark sen topu buradan buraya ulaştırmış oluyorsun. Artık üçüncü bölgede senin topu. Arka tarafta olmasa bile yine bir pozisyon ihtimalin var yani. Anladın mı? Rakibin bu sefer ihtimali olmuyor. Rakip diyor ki ben buraya giderim. Bu adamı döndürmem. E sen buraya topu daha demin bir hücum planı çizdik değil mi? Bu buraya attı. Hemen buraya da çıktı. Bunun önüne attı. Bu da buradan saldı. İşte Nwakaeme girdi. Şey girdi. Olabilir bak opsiyon. Ya da bu buraya atacakmış gibi gösterdi. Şimdi bu oyuncunun oyuna katılabildiğini biliyorsun ya artık. Savunma oyuncusu hop alması diye öne çıktı. Bu buraya atmaktansa direkt arkasına oynadı. Hop direkt gol pozisyonu. Gervinho'yu böyle etkili kılabilirsin. Şimdi Gervinho buradan içeri girebilen bir oyuncu. Ama yine dediğim gibi mesela Chelsea bunu yapıyor. Chelsea ne yapıyor? Mason Mount var değil mi? Son markasına gidebilecek bir oyuncu. Güçlü bir oyuncu. Pulisic işte ondan sonra Hakim Ziyech var. Gidebilecek oyuncu. Kai Havertz evet. Werner evet. Ama Chelsea daha çok topu rakibe verdi. Orta sahada kaptan da üçü bir anda hızlı oyunla çıkıyor. Trabzon, Djaniny, Gervinho, Nwakaeme böyle oynayabilir mi? Oynayabilir ama dediğim gibi orta sahada sıkıştırıp rakibi savunmasını biraz buralara kadar çekmesi gerekiyor. Yani birazcık daha topu rakibe vermesi gerekiyor.
Önemli olan nokta bu. Ha, bunu yapabilirse başarılı olabilir. Ben seneye hani şampiyonluk için oynayabilecek takımlar arasında görüyorum Trabzon'u. Ee, bence bunları zaten düşünüyordur hoca. Ama dediğim gibi bu iki oyuncudan verim alması gerekiyorsa böyle daha çok böyle oynaması gerekiyor. Ee, bir dahaki videomda şimdi işte Chelsea maçını, Chelsea Manchester City maçını değerlendirmeye çalışacağım. Biraz onu değerlendireceğim. Artık yarından itibaren de biraz Euro iki bin yirmi, artık iki bin yirmi mi dedim, iki bin yirmi dedim, ona konsantre olmaya çalışacağım. Ee, beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Ee, şimdiden keyifli seyirler dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.